Evet arkadaşlar, 7 ay önce verdiğim sözü tutuyorum. Sonunda soru cevap videosunu yapıyorum. Eren Titan'dan bir soru var. Benim FNF modum nerede diye. Kanka kusura bakma da ben hala uygun bir müzik bulamadım. Eğer buna cevap verirsem bana torpil sokacaklarından %100 eminim. Ondan dolayı şöyle söyleyeyim. Ben hepinizi eşit seviyorum. Tank abimizden bir soru var. Kaç yaşındayım ve animasyonları toplam kaç günde bitiriyorum? 12 yaşındayım. Animasyonları bitirmem için benim hevesim lazım. Yani benim hevesim olmadıkça ben animasyon yapmam. En sevdiğim oyun ve YouTuber. Şöyle söyleyebilirim. Benim en sevdiğim YouTuber Apotex. En sevdiğim oyun ise Sonic oyunları ve kule savunma olarak da Plants vs. Zombie. Kanka bak ben şöyle söyleyeyim. Ben ne WhatsApp ne Discord ne başka bir şey. Ben bir bok kullanmıyorum. YouTube olmasa ne yapardım? Masker nasıl oluştu? Lego sevgim nereden geliyor? Bu kadar büyüyeceğimi düşündün mü? Yüzünü ne zaman göstereceksin? YouTube olmasaydı ben YouTuber'lığa devam etmezdim. Masker Jason Voorhees, Salad Fingers, Flippy, You and Ed Idiot, SCP-106, SCP-096 ve Bendy karakterlerinden esinlenerek oluşturulmuştur. Lego sevdam ben bebekliğimden beri başlamıştır. Bu kadar büyüyeceğimi biliyordum ama Arthur serisinin tutmasını hiç beklemiyordum. Yüzümü hiçbir zaman göstermeyeceğim çünkü rahatsız oluyorum. Evet kardeşlerim, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz.